Merhaba arkadaşlar, ben Satı, Meleksu Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı sucuk tarifim ile geldim. İsterseniz hemen tarifimize geçelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ev yapımı sucuk tarifimle geldim. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Burada tam bir buçuk kilo kıymam var. Şöyle üç tane baş sarımsak iyice robottan çektim. İyice gördüğünüz gibi ezildi. Onu ekliyorum. bir yemek kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum. bir yemek kaşığı kimyon ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı acı pul biber ekliyorum. bir yemek kaşığı karabiber ekliyorum. bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Sonra bakacağım. Tuz eksikse biraz daha fazladan ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı da renklendirici katıyorum. Bu renklendiriciyi arkadaşlar aktarlardan bulabilirsiniz. Sucuk baharatı olarak satılıyor. Şimdi elime bir tane eldiven giyeceğim. İyice birbirine girene kadar iyice güzelce yoğuracağım. Bütün baharatlarımı kattım arkadaşlar. Elime de eldiven giydim. Bunu şimdi çok güzel bir şekilde iyice özleşene kadar yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar lezzetli oluyor arkadaşlar.
Yaklaşık bir on dakika iyice yoğurdum arkadaşlar. Baharatını iyice birbirine yedirdim. Şöyle yakından göstereyim size de. Şöyle baharatını da güzelce yedirdim. Eğer vaktiniz varsa bir gün buzdolabınızda beklettikten sonra şekil vermenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Daha güzel baharatını çekecektir. Ben tuzuna da baktım arkadaşlar yoğururken damak tadımıza göre gayet iyiydi. Siz isterseniz damak tadınıza göre biraz arttırabilirsiniz. Ben şimdi sucuk şeklini verebilmek için şöyle tahtamın büyüklüğünce alıyorum. İşimi kolaylaştırsın diye de şöyle bir kısmını tahtanın altına koyuyorum. Şöyle kesiyorum. Kaşığımla alıp şurasına sıra sıra dizeceğim. Sonra elimle şekil vereceğim.
Şöyle bir elimle düzledikten sonra şu kısmını kurtarayım bir. Şöyle. Şimdi daha kolay olacaktır. Elimizle sıkıştıralım. Şu kısmından şöyle bağlıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde yapacağım. Şöyle elimizle biraz düzleştirip yapıştıralım. Tekrardan elimle düzleştiriyorum. Şöyle. Bir yandan düzleştiriyorum, bir yandan sarıyorum arkadaşlar. Şuradan bağlıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci de oldu. Üçüncüyü de yapıyorum arkadaşlar. Bu tarifimi de güvenle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kasap torunuyum. Dedem her zaman yapardı. Tarifi de annemden öğrendim. Şu kenarlardan biraz içe doğru ittiriyorum. Daha sık olsun diye.
Elimizde de şöyle yassılayalım. Tekrardan bir sıkıştıralım. Ve sonra sucuk şeklini verip şu kalan boş kısımlardan da şöyle bağlayalım. Sonuncuyu da yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim. Sucuklarım dondurucuya gitmek için hazır arkadaşlar. Şimdi ben bunu buzluğuma atacağım. İstediğim zaman da çıkartıp tüketeceğiz. Kesinlikle tavsiye ederim denemenizi. Hazırlardan çok çok daha lezzetli oluyor. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.